Bilişim teknolojilerinde yaşanan gelişmelerin günlük hayatımızı çok yakından etkilemesinin yanında artık kamunun birçok yerleşik uygulamalarında da dijital olarak radikal değişimler ile karşılaşmaktayız. Kamuda dijital dönüşüm olarak adlandırılan bu süreç ile kamuya ait birçok işlemin elektronik ortamda gerçekleştirilmesi hedeflenmektedir. Bu kapsamda son yıllarda birçok düzenleme yapılmış olup bu düzenlemelerden biri de kamu ihale sürecinin elektronik ortama taşınmasıdır. Bu konuda yasal olarak ilk adım yirmi beş Şubat iki bin on bir tarihli Elektronik İhale Yönetmeliği ile atılmıştır. Yıllar içerisinde yapılan altyapısal geliştirmeler ve özellikle Covid on dokuz salgınının tüm bu değişim süreçlerini hızlandırması ile elektronik ihale yaygın olarak kullanılabilir hale gelmiştir. E-ihale usulünü geleneksel kamu ihale sürecindeki ilkeler korunarak ihale dokümanlarına elektronik kamu alımları platformu, kısaca EKAP üzerinden erişilmesi ve aynı şekilde ihalelere EKAP üzerinden teklif verilmesi olarak tanımlayabiliriz. Uygulamada açık ihale ve pazarlık usulü ile yapılan ihalelerde kullanılmaya başlanan e-ihale süreçlerini kısaca özetlemek gerekirse, öncelikle ihaleye katılmak isteyen istekliler tarafından ihale dokümanının EKAP üzerinden e-imza kullanılarak indirilmesi, geçici teminat mektubu verilmesi durumunda zorunlu olarak elektronik geçici teminat mektubunun sunulması, akabinde ise idare tarafından istenilen tüm evrakların EKAP üzerinden yeterlilik bilgileri tablosuna eklenmesi ve hazırlanan teklif mektubu ile eklerinin ihale tarih ve saatine kadar e-imza ile imzalanarak gönderilmesi ve son olarak gönderilen e-tekliflerin ihale komisyonu tarafından değerlendirilmesi neticesinde geçerli ve en avantajlı teklif veren istekli üzerine ihalenin bırakılması ile e-ihale süreci tamamlanmaktadır. Sonuç olarak e-ihale ile kamu ihaleleri daha rekabetçi ve daha şeffaf olarak gerçekleşmekte, idare ve isteklinin yaptığı masraflar azalmakta ve ihale süreci daha hızlı neticelenmektedir. E-ihale usulünün ve diğer kamu uygulamalarının elektronik ortama aktarılması ile kamuda bir milyar lirayı aşan bir tasarruf elde edilmiştir. Mart iki bin yirmi tarihi itibariyle ülkemizde de etkisini gösteren pandemi sürecinde e-ihale sayısı dört kattan fazla artış göstermiş ve Kasım iki bin yirmi bir verilerine göre yaklaşık altmış bin ihale elektronik ortamda gerçekleşmiştir. Kurt Partners olarak farklı sektörlerde geçmişten bugüne kamu ihale süreçlerinde tecrübe sahibiyiz. Teknoloji ve bilişimin gelişim hızını mesleki uygulamalarımız bakımından da yakından takip ederek mevcut bilgi ve tecrübelerimiz ile harmanlayarak değerli müvekkillerimize sunmaktayız.